Arkadaşlar merhaba. Umay ablanız ne yapıyor şimdi bakın. Ay pis şeyler yapıyor Umay ablanız, gördünüz mü arkadaşlar? Siz sakın Umay ablanız gibi yapmayın bence.
Yapın yapın.
Yapsınlar mı?
Yapsınlar.
Bence yapmasınlar ya. Pis şeyler yap.
Yapıyorlar yapıyorlar.
Yapıyorlar mı?
Evet yapıyorlar.
Bence pis şeyler yapıyorsun ama sen.
Yapıyorlar arkadaşlar da.
Arkadaşlar biz bugün Umay'ın maminesine geldik.
Ben zaten yapmıyorum.
Evet, zaten yapmıyor Umay ablanız hiç. Bugün bayram arkadaşlar. Umay size iyi bayramlar demek istiyor.
İyi bayramlar. <laughs> İyi bayramlar.
Başka söylemek istediğim bir şey var mı arkadaşlar Umay'cığım?
Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.